Herkese merhaba arkadaşlar. Deontay Wilder, namı değer Bronze Bomber. Deontay Wilder ağır siklete farklı bir adrenalin, farklı bir enerji getirmiş önemli boksörlerden bir tanesi. Deontay Wilder Tyson Fury maçına kadar toplamda kırk iki maç yapmış, kırk birini nakavtla kazanmış ve dünyanın birçok ülkesinde de kırk bir nakavtıyla birçok boks fanı kazanmış önemli boksörlerden bir tanesi. Deontay Wilder son olarak Tyson Fury ile yaptığı üç maçın birini berabere, ikisini de kaybetmiş bir boksör. Deontay Wilder tekrardan boks ringlerine geri döndü. Geri dönmesinin sebebi de boks fanlarının özellikle de Deontay Wilder'ı tekrardan boks ringlerinde görmek ve eski nakavtlarına tekrardan yenilerini eklemesi. Deontay Wilder'ın özellikle de son yaptığı açıklama gerçekten çok önemli. Deontay Wilder tekrardan sanki bomba gibi geriye dönecek. Deontay Wilder şunu söylüyor. Eğer ki diyor ben ağır siklette yoksam ağır siklette diyor heyecan yok, enerji yok diyor ve sözlerine şu şekilde devam ediyor. Ben size açıklamasını aktarayım. Hepsiyle diyor savaşacağım. Göreceğiz. Gelecek parlak. Kral geri döndü diyor Deontay Wilder. Ben burada olmadığım sürece heyecan yok. Bunu defalarca kanıtlamaya çalıştık ve başardık diyor Deontay Wilder. İşte bu yüzden yoğun talep üzerine geri döndüm diyor Deontay Wilder. Yine devam ediyor. Bence Fury ile Usyk maçı ile ilgili konuşuyor. Bence Fury onun için çok büyük olacak. Ne olursa olsun her zaman kendi bedenini ve daha birçok şeyi kullanıyor. Bence Usyk çok küçük. Bu benim görüşüm. Bence Usyk'in de dayanı-, dayanıklılık sorunu var. Joshua ile gördünüz. Eğer Joshua yeterince dayanıklı olsaydı muhtemelen farklı bir sonuç olurdu diyor. Deontay Wilder açıklaması bu şekilde. Deontay Wilder'ın yine açıklaması var. Deontay Wilder yine açıklamasına şu şekilde devam ediyor. Bundan sonraki diyor süreçte diyor dövüşmediğim boksörlerle dövüşeceğim. Yani dünyanın en iyi ağır sikletleriyle dövüşeceğim. Ama diyor karşılaşmadım. Yani Tyson Fury ile karşılaştı. Yani bunu söylemiyor. Yani farklı ağır sikletlerle ama onlar da diyor en iyi ağır sikletler olacak diyor. Şu şekilde devam ediyor Tyson Fury.
Dövüşmediğim adamlarla dövüşmeyi çok isterim. Bilirsiniz, dövüşmediğim zirvede olanlarla. İstediğim bu ve bir isim vermeme, e, vermemek biraz acemice olduğunu biliyorum. Ama en tepede karşılaşmadığım biri o sensin diyor. Yani isim vermiyorum ama diyor ağır siklette diyor en tepede olan kimse o sensin diyor. Yani en iyi sen diyor, seninle karşılaşacağım diyor Deontay Wilder. Evet, insanların benim dövüştüğümü görmedikleri ve beni dövüşürken görmek istedikleri en tepedeki herhangi bir dövüşçü, dövüşmek istediğim kişi odur diyor. Yani insanların diyor beni görmek istediği kim? Joshua mı veya Andy Ruiz mi? Ben diyor onlarla karşılaşacağım. Beni diyor özellikle de diyor beni seven boks fanları kiminle karşılaşmamı istiyorsa onlarla karşılaşacağım diyor. Deontay Wilder devam ediyor. Bütün gün burada oturup isim verebilirim. İşin kolay kısmı bu diyor. Devam ediyor. Ben sadece zirveye çıkacağım ve sen zirveye çıktığında ve o benim savaşmadığım biri olduğunda savaşmak istediğim kişi odur diyor. Diyor ki sen diyor zirveye çıktığında diyor benim diyor savaşmak istediğim kişi diyor o diyor yani. Kimse diyor zirvedeki ben onunla savaşırım diyor. Yani direkt zirvede kim varsa onu hedef alıyor. Bu açıklamasında Deontay Wilder devam ediyor. Bölümü temizlemek istiyorum nokta diyor. Ağır sikleti diyor komple temizlemek istiyorum diyor. Yine devam ediyor. Tabii benim de yorumlarım gelecek bundan sonra. Bana bunu soru bana bu soru sorulduğunda aklım hep ablamaya gider. Yani şunu söylüyor. Ee, ağır siklette üç tane rüya isim kim olabilir? Rüyandaki maç yapmak istediğin isim diye soruyorlar. Deontay Wilder bu soruya şu şekilde cevap veriyor. Joe Louis, Earnie Shavers, Evander Holyfield diyor. Hepsi de zaten nakavtçı isimler, savaşçı isimler. Ben de önce gelen, önümü yolumu açan savaşçılar, önümde yolu açan savaşçılar. Yani benden önce diyor nakavtçı, bunlar da diyor en iyiler, onlar da diyor benim diyor yolumu açan onlar oldu diyor. Çoğu kariyerinde başka eyaletlerde başlamak zorunda kaldılar. Ama benim geldiğim yerde doğdular diyor. Geldiğim yerden Joe Louis gibi en sevdiğim dövüş, dövüşçülerden biri olan Evander Holyfield gibi bir adama karşı çıkmak isterim. Ve Ön, Earnie Shavers gibiler, bu üç adamlardan bu eyaletten gelen çok daha fazlası var. Ama bu üç adamdan hepsi olmasa da yüzüğü onlarla paylaşmayı çok isterdim diyor. Yani bu üç isimden biriyle boks ringlerinde karşılaşmak isterdim. Ağır sikletteki, eski ağır sikletteki üç isim. Bunlardan bir tanesi de Evander Holyfield. Ama Deontay Wilder, Evander Holyfield e, yani Deontay Wilder'a ne yapardı bilmiyorum. Çünkü Evander Holyfield çok çok iyi bir boksör.
Şimdi arkadaşlar, Deontay Wilder'ın açıklaması bu şekilde. Deontay Wilder boks ringlerinde özellikle de ağır siklette fanlar knockout'u çok sever. Deontay Wilder da onların sevdiği şey, özellikle de boks fanlarına e, o knockout'ları verdi. kırk bir knockout'u verdi ve Deontay Wilder özellikle de dünyada çok popüler bir isim, isim olarak Tyson Fury'ye yenildi ama yani kazanabilirdi. İlk maç berabere kaldı. Demek ki yani bir denklik var. Ama son iki maçta çok kötü performans Deontay Wilder'ın. Yani bunun nedeni nedir bunu bilmiyoruz ama ben sadece Deontay Wilder'a nacizane hep söylüyorum. Bir Ukrayna'ya git, şey pardon Küba'ya git veya Ukrayna'ya biraz da ayak olarak, özellikle de savunma olarak biraz daha hareketli boksu e, kendini oturtursa, tamam oturmuş bir boksu var, buna itiraz etmiyorum. Ama biraz daha kendini bu konuda geliştirse emin olun Deontay Wilder boks ringlerinde çok can yakar. Çünkü çok güçlü ve çok çılgın bir boksör. Boks ringlerine çok iyi yakışıyor. Deontay Wilder emin olun bu boksu Küba'da yapsaydı, yani tabanını, emin olun önüne geleni yatırırdı. O mermi gibi vuruşları biraz daha zamanlamasını e, nasıl söyleyeyim iyi ayarlasa, biraz daha kontrollü bir şekilde vursa emin olun çok daha farklı bir Deontay Wilder boks ringlerinde izlerdik. Tarihe bile geçerdi, altın harflerle ismini yazılırdı. Çünkü gerçekten çok güçlü vuruyor. Özellikle de bazen sağlarını öyle bir çıkartıyor ki rakibi nereden geldiğini anlamıyor. Hem hızlı ve hem çok güçlü vuruyor. Zaman zaman da çok kötü yumruklar attığını görüyoruz. Böyle acemi gibi yumruklar atıyor. Biraz bunlardan Deontay Wilder kurtulması lazım. Eğer ki kurtulursa biraz daha boksunda biraz savunma olarak, disiplin olarak elleri böyle çok aşağıda değil. Mesela Usyk gibi yukarıda tutup biraz daha disiplinli boks yaparsa, biraz daha boksunu durarak değil de hareketli hale getirirse emin olabilirsiniz. Tekrardan çok iyi işler çıkartabilir. Hep söylüyorum, Joshua ile Deontay Wilder benimle çalışması gerekiyor. Ama beni dinleyen yok ama kendileri bilir. Eğer ki boks ringlerinde kazanmak istiyorlarsa ben buradayım. Fazla değil, aylık on bin dolar verirlerse ben onları çok güzel çalıştırırım. Zaten o para da onlara çok büyük para değil. Neyse, konumuza dönelim. Yani bu şekilde Deontay Wilder'ın açıklamaları. Ne diyorsunuz? Deontay Wilder tekrar boks ringlerinde iyi işler çıkartır mı? Yoksa Tyson Fury maçından sonra Deontay Wilder'ın işte yüz ellide giderken elliye düştü. Tekrardan bir çıkış yakalayamaz. Artık bundan sonra diğer boksörler de Tyson Fury'ye kaybettikten sonra cesaretlendi. Onu yenmek isteyecekler ve bu şekilde özgüvenle karşılarına çıkacaklar. E, bu şekilde de yenebilirler mi diyorsunuz? Yoksa tekrardan Deontay Wilder knockoutlarına kaldığı yerden devam eder mi diyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik Deontay Wilder ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Unutmadan kanalımıza abone olup bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü eğer ki abonemiz arttıkça doğal olarak YouTube bizi daha çok insan önerecek. Beğeni arttıkça ve biz de daha çok boks fanına ulaşacağız. Şu bir gerçek. Yani baktığınız zaman insanlar e, belki abone sayımız ama az, ama benim bilgime, tecrübeme artık inandılar. Çünkü bunu gördüler. Neyi gördüler? Boksu bildiğimi ve boksu iyi okuduğumu ve özellikle de Usyk'le ilgili e, özellikle de yaptığım açıklamaya bakın. Maç öncesinde analizlerime bakın. Hemen hemen hepsi doğrudur. Ve çünkü e, bazen boksu çok iyi bilmeyen arkadaşların e, bazen doğru, e, nasıl söyleyeyim, yanlış eleştirilerine de ma- maruz kalan birisiyim. Ama ne olursa olsun ben yaptığım spora, yani bu mesleğe asla ihanet edemem. Doğru neyse onu söylemek zorundayım. Burada belki bin kişi de bana karşı çıksa, bin kişi de bana karşı çıksa ben yine var olan doğru neyse boksla ilgili onu söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bazen bana şunu söylüyorlar, işte sen Joshua fanboysun, işte e, Canelo fanboysun. Asla böyle bir şey yok. Yani boks anlatırken emin olun tarafsızım. Çünkü iki boksörün ben neyini anlatıyorum? Boksunu anlatıyorum. Yani bu kimde ne varsa onu anlatıyorum veya abartı bir şey katmıyorum. Diyorum ki bunda bu var, bunda bu var. Mesela benim Usyk'le ilgili yaptığım yorumlarıma da bakın. Hani beni Joshua fanı gibi gösteren arkadaşlar var. Asla böyle bir şey yok. Bakın Usyk'le ilgili benim maç öncesi analizlerime girip oradan arı dinlerseniz neler anlatmışım. Ondan sonra bana hak verirsiniz. Neyse doğru bizdeki odur. Farklı bir şey olmaz. Bunu da buradan söylemiş bulunayım. Görüşmek üzere arkadaşlar.